Herkese selamlar, umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda S Q L'de veri tabanınızda bulunan şifreleri nasıl daha da şifreli hale getirebileceğinizi göreceğim. Ne demek istiyorum daha da şifreli hale derken? Diyelim ki siz database'e bir tane şifre koydunuz ve o şifre görünür halde, yani text halinde. Ben o şifreyi şifreli hale nasıl getirebileceğinizi göstereceğim. Şimdi bunu yapabilmem için ilk önce ben S Q L'imi açıyorum ve bu S Q L'den bir tane database'in içerisindeyim. Test database'in içerisindeyim. Siz istediğiniz, isterseniz bir tane database yaratabilirsiniz bu iş için. Veyahut da mevcut olan projenizin database'in içerisinde bunu yapabilirsiniz. Tabii ki e, gerekli tablonun içerisinde bunu yaparak. Şimdi ben bir tane phonebook diye bir tane database yarattım ve bunun içerisinde ben bir tane tablo yaratacağım. Geldim, açtım new query'mi ve buradan ne yazacağız? Bir tane create table yapalım. Create table. Ben bu test olduğu için yapıyorum ben bunu. Tabii ki siz bunu bu encrypt'i yapabilmemiz için var olan tablonuzun içerisine gerekli işlemleri yapacaksınız. Ben bir tane passdb diye bir tane tablo yapıyorum buraya ve bu tabloyu yaratırken bildiğiniz gibi köşeli parantezleri açıyoruz ve buradan username'i yaratacağım ilk önce. Username'imiz olsun. Bu ne tipte olsun? Nvarchar iki yüz olsun. iki yüz karakterlik bir şey olsun. Virgül diyorum. İkinci kolon değeri ne olsun? Password adında olsun. Ve şimdi gelelim işin özüne. Şimdi siz burada şifrenizi encrypt edebilmemiz için var binary olarak tutmanız gerekiyor bunu. Ve bunun için var binary olarak bu sütunun özelliğini tanımlıyorum. Var binary max diyeceğim. Buraya max olmaya özen gösterin çünkü uzun bir şifreleme olacak gözükmesin diye. Şimdi bunu yaptık. Yaratalım ilk önce. Bakalım olmuş mu? Database'imiz table'ın içerisinde mi? Hala gözükmüyor. Refresh edelim. Phonebook tekrar kapandı ve burada gördüğünüz gibi passdb diye bir tane e, tablo yarattık. Şimdi ben bunu sileyim. Harika. Sildikten sonra ne yapacağız? Insert işlemini gerçekleştireceğiz ve burada bir tane username, bir de password, yani bir tane şifre belirleyeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tablonun içerisinde insert yapabilmemiz için insert diyoruz. Into, nerenin içine insert yapacağız? Passdb'nin içerisine yapacağız. Tablomuzun içerisine parantezlerimizi açıyoruz, kapatıyoruz. Hangi sütunlara veri gireceğiz? Username, virgül, bir de password'un içerisine giriş yapacağız. Şimdi burada biz value'ları koyacağız, değil mi? Values, boşluk bırakıyoruz. Hatta alta da geçebiliriz. Çünkü aynı devam ediyor. Insert'ten sonra value'yu alta koyarsak hiçbir şey olmaz. Devam eder. Buradan bir tane username girelim. User bir diyeyim ben buna. Virgül. Ve şimdi biz buradaki password'umuzu, şifremizi encrypt edebilmemiz için buradan bir tane fonksiyon kullanacağız. S Q L'in fonksiyonunu. Encrypt by phrase diye bir tane fonksiyon var. Büyük harflerle yazılıyor bu. Encrypt by phrase. Gördüğünüz gibi burada geldi hemen. Bu fonksiyonumuzun içerisinde ne var? E bizden ne istiyor? Passphrase e, nvarchar istiyor. Yani biz burada bir tane kilit anahtarı koyacağız. Bu anahtar string değerinde olacak ki bu e, şifreleri bu anahtara göre bizim açabilmemiz ve okuyabilmemiz için ilerisinde gerekli olacak. Şimdi biz buraya bir tane anahtar koyalım. Parantez açalım. E, değerini, bunun değerini P S V D koyayım. Basit olarak siz tabii ki istediğiniz kelimeyi koyun. Fakat şunu unutmayın. Buraya verdiğiniz passphrase'in yani anahtarı mutlaka ve mutlaka bir yere yazın ki unutmayasınız. Çünkü unutursanız buradaki şifreleri bir daha açıp program tarafından okunmasını sağlayamazsınız. Tamam mı? Onun için mutlaka bir yere kaydedin. Passphrase dedik. Pass P S V D koydum. Büyük harflerle, uppercase harflerle. Bu tabii ki case sensitive olduğu için e, bunu duyarlı hale gelecektir. Ve burada bir iki üç şifresini koyacağım bu kullanıcı için. Parantezimizi de kapatalım. Insert işlemimizi gerçekleştirelim. Evet. Birinci kullanıcımızı koyduk. Bakalım gerçekten öyle mi? Select işlemini yapıyorum ve gerçekten gördüğünüz gibi user bir kullanıcı adıyla buradan encrypt ettiğimiz kelime ile bir iki üç şifresini şuraya upuzun bir hale koymuş bulunmakta. Tabi siz bunu okuyamıyorsunuz. Şimdi bir tane daha koyalım içeriye. User iki diyelim. User ikiye de yine aynı e, encrypt key ile password'e tabii ki öyle olacak. Ne koyalım? Test şifresini koyalım. Bunu da insert edelim. Bunu da koyduk. Tekrardan execute yapıyoruz ve gördüğünüz gibi user ikinin de şifresi bu şekilde girmiş oldu. Gayet uzun bir şekilde. Bir tane daha koyalım. User üç diyelim ve bunun şifresini de ne yapalım? Pazar günü <laughs> yaptığımız için videoyu pazar koyayım şifresini. Execute edeyim. Bunu da insert ettim. Şimdi buradan select yapalım. Tekrar select ettiğimde gördüğünüz gibi buradan gayet güzel bir şekilde okuyorum. Şimdi biz bu şifreleri nasıl açıp okuyacağız? Şimdi bunu yapalım. Yeni bir tane pencere açalım. Burada select yıldız from neydi bizim masamızın adı? Password D B'ydi değil mi? Seçtik. Güzel hepsini. Şimdi ben bunu nasıl açabilirim? Bunu yapacağız. Şimdi ilk önce bir tane convert işlemi yapacağız burada. Yani string değerine siz convert etmeniz gerekiyor bunu. String değerini convert edebilmemiz için varchar diyeceğim ben buraya. Nvarchar değil. Varchar yazabilirsem bir de. Varchar ne olarak? Maksimum olarak getirsin bize. Belki de çok uzun bir şifredir. Onun için ben bunun önlemini almam gerekiyor. Şimdi biz bu şifreleri çözebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Bir tane fonksiyon kullanmamız gerekiyor. Bu da S Q L'in fonksiyonlarından bir tanesi. Ne yapmıştık? Şifreleri encrypt edebilmemiz için encrypt by passphrase demiştik. Şimdi ne yapacağız? Çözeceğiz bu şifreleri. Ne kullanacağız? Decrypt by passphrase. Yine bu bir S Q L fonksiyonudur. Onun için şimdi bunu yazalım. Decrypt by passphrase diyelim buraya. Phrase. Gördüğünüz gibi pembe hali geldi. Yani gerçekten öyle bir fonksiyon var olduğunu gösteriyor bize. Şimdi burada neydi? Bizim anahtarımızı unutmamız gerekiyordu. Ee, bu örnekteki anahtar kelimemiz neydi? P S V D. P S V D. Tamam mı? Hangi kolonu çözeceğiz biz e, şifre olarak? Şifreyi koyduğumuz kolon tabii ki. Şifrelerimizin olduğu kolon password e, kolonuydu. Password'u koyalım buraya. Password. Şimdi biz bunu cast edeceğimiz için burada as diyoruz. Ne olarak bize bu tablonun başlığını ne koysun? E, user password olarak getirsin bize. Nereden alsın bunu? From hangi veri tabanından? Passdb. Tamam mı? Bakalım. Bunu da kapatalım buradan. Açık bırakmışız. Güzel. Şimdi çalıştıralım ve gördüğünüz gibi artık burada şifreli olan şifreler, <laughs> şifrelenmiş olan şifreler açık hale geliyor tabii ki. Dediğim gibi sizin hatırlamanız gereken bir kelime, anahtar kelime olması gerekiyor ki siz bu program tarafından kullandığınızda başkası bilmesin ki bu şifreleri görmesin. Onun için önemli. Evet, bu videoda böyleydi. Umarım bu videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz.
Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bye.